How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben RESHER. Bugün sizlerin karşısında Minecraft Server Games adlı serimizin yeni bir bölümüyle beraberiz. Yanımda Arda var. Selam Arda. Boş mu geçti? Açtım onu. İyi. Problem değil ya, alırız hemen blok. Ne geldi acaba? Avrupa mı geldi, normal mi geldi ya? Oh, hadi bakalım. Kanka altın olmadığı için burada taş kılıçla yetiniyorum. O da bayağı düşürüyor bizi. İki jeneratörü önce iki level yap bak alışverişten önce ha. Aynen. Kral sen işi biliyorsun. Kanka bunda komşuya çok dikkat et ya. Kırmızı takıma dikkat et bak, yanımızda ya bizim. O pushlayabilir hemen. Ben de pushlayabilirim adamı hemen. Ben mi dalayım mı adama hemen? Gireyim mi? Kanka o zaman ortaya gidelim. Ne yapalım? Karar senin. Kanka o zaman sen base'i koru. Adamları sırf sana getireceğim. Sırf sen PvP'ye gir diye. Arkadaşlar adam PvP'ye girmemek için her şeyden kaçıyor. Bu arada açık mavi biraz hızlı kırıldı. Dikkatli ol. Hile olabilir. Sen dikkatli ol agam. Yemek alacağız. Biraz şey lazım. Demir lazım biraz. Hatta biraz daha fazla lazım. Kanka ne yapıyorsun? Ne gibi kaplıyorsun? Ne istersin? Siparişin var mı? Tamam sana getireceğim. Ama önce şu adama bir girmeliyim. Sen şuraya, sen şuraya. Sen şuraya. Seni de girelim. Tam gri olalım. Hop bunu hayır. Orada kalmamalıdır. Onu biraz şöyle alayım. Kanka ben kırmızıya ufaktan gideyim. Aman dikkat, biraz hızlı dökülüyor herifler ya. Açık mavi kırıldı gerçi. Temizliyorlar şu an. Kanka bu arada Ege kapla öyle gireyim adama. Çünkü ben kırınca adam da bize gelecek. Ha, tamam.
Ne yapıyorsun? Yolu mu kapatıyorsun? Kırdıktan sonra fight'e girmem yüksek ihtimalle ya. Kırdıktan sonra gelirim geri. Ama adam görürse birini indiririm aşağı. Ama birini indirebilirim sadece. Parantez içinde bir. Kanka bizim rengimiz ne? Açık gri. Tamam kanka, birine girelim. Nerede? Lan bir kişi var zaten kırmızıda takımda, o da yok ortalıkta. Ortada. Adam ortada aga. Setsiz metsiz ben adamın ganimetlerini alayım. O zaman ortaya yol yapmayalım. Kırmızıdan ortaya gidelim aga. En şeyi. En güveniliri. Yanlış mıyım? Şu kırmızıyı da indirelim aşağı. Setsizdi gördüğüm kadarıyla. Yani markete de ortadayken uğrayamaz aşağı, çok salakça düştüm. Şu düz giderken sağ sol şey geliyor ya aga. Hafif. Ona bastım yanlışlıkla. Sağ olasın. Aslında hiçbir şey almadan da gidebilirim doğrudan, biliyor musun? Blok kılıç alayım da gene. Ama fight'e girersem ben alma ihtimalim olur. Sonra üzülürüm. Onun için gene full item. Yemek. Aga yemeksiz base'den asla çıkmam. Çünkü fight'tan sonra base'e genelde dönmüyorum. Sonra acıkıyorum. Ne alacağım? Ne eksik? Kılıç, kazma eksik. Ne oldu? Yapı mı? Ne yapayım ben? Üstünde olduğum bloğa blok koyarsan düşersin. Kanka o zaman eğilmedin. Şu kılıca çek. Kanka sen benim düşüşüme ne diyorsun? Çok salak düştüm yani. Hala kırmızının hayatta olması. Yani o salak saçma adam hiçbir şey yoktu. Açık mavi elendi, o adam elenmedi. Allah Allah ya. Ben niye hızlı koşamıyorum? Altın getireceğim sana, elmas getireceğim. Jeneratörü fullleyeceğiz seninle. Burada atlamış mı bu? Aynen atlamış. Hayvan herif. Aha. Fight. Hiçbir şey yok, yazık ya. İndirdim. Bir yemek ye. Kanka bu arada adam sağlam vurdu. Onda da taş kılıç vardı. Ben zırh farkıyla yendim adamı. Bu arada pembe geliyor, pembe geliyor, pembe geliyor. Ölebilirim ya. Üzerimde 10 tane altın oldu. Ne ara 10 altın geldi üzerime. Elmas, elmas, elmas. Kanka sen mi geliyorsun? Sana itemleri atayım, sen dön, ben fight'e gireyim. Ne yapayım? Dibimde, dibimde, dibimde. Geliyor mu lan aslan parçası? He? Ne oldu? Gel atayım sana, arkandayım senin. Gel, elmas da var bende, gel.
Pembe mi? Ben de gireyim mi? Gel bitirelim ya pembeyi. Ha pembe kırık. <laughs> Tamam girmiyorum, o ölümü gördükten sonra. Kanka koyu yeşil bize gelebilir. Ha, pembeden koyu yeşile yol var. Hmm, diyorum. Yani o zaman pembe bitecek birazdan. Hiç biz koyu yeşile yol yapmayalım. Sen bizim ortaya olan yolumuza da dikkat et. Bitmeyelim. Ben o toplayabildiğimi toplayıp geleceğim aga. Yani o videoda uzasın. Fight de zevkli olsun. Dur ya ne merdiveni. O üstte zümrüt olması gerekiyor ama modda zümrüt açık değil. Kanka ben de bayağı bir şeyler getireceğim ya sana. Kanka pembe koyu yeşili öldürüyor vallahi. Bir kişi var zaten koyu yeşilde. Kanka pembe koyu yeşili kıracaksa bizi de kırar. Koyu yeşil kırıldı. Oo dur. Koyu yeşil pembe koyu yeşili gene öldü. Kanka çok farklı ilerliyor bu fight. Çok izlemek isterdim. Aga koyu yeşil ya obsidyen ya da pembede kazma hiç yok. Kanka bu ortadaki elmas jeneratörünü yükselteyim mi ya? Çok yavaş veriyor. Yani bak koyu yeşil ölüp ölüp duruyor aga. Ama yani kıramıyor da pembe. Benim dediğim bana mantıklı geldi ya. Bunlarda şey yok. Kazma yok, obsidyen koyu yeşil. Bak pembeden biri öldü. Kanka bunlar oyunu erken bitirecek ha. Of of. Yani koyu yeşil ölmezse iyidir. Yani kırılmasın. Bizim işimize gelir. Ek de kırmış oluruz. Fight de uzun sürer yani. Pembe de bir kişi kaldı çünkü. Kanka bu ikisi birbirini öldürüyormuş bir de. Lan düşüyordum dur. Bak şu kontrol olayı. Bir de benim tuşlar en büyükte yani arkadaşlar. Ona rağmen bu durumdayım. Kanka bunlar fight'ı bıraktı galiba. Bizim elmas jeneratörü burada aga. Elması açtım. Al yükselt elmas aga. Altını açtım. Altını fullleyeyim mi? Ne yapayım? Bayağı var altın. O fullenmiyor. Elmas istiyor. Altına yol yaptım ya. Elmas ayının malum yerinde. <laughs> Kanka dur sana altın atayım mı? Ne istersin? Ne vereyim abime? Kankam ben bir 5 tane şey alayım mı? Altın alayım mı? Kanka kanka koyu yeşil ortada yargı. Yok yok bize geliyor. Koyu yeşil bize geliyor. Acil. Hı hı. Kılıç al kendine. Demir kılıç al. Bende set var. Kanka 16 altın işte. Dur ben sana benim kılıcı atayım dur. Attım. Attım kılıç attım. Kanka aman dikkat de. Kanka bu pembeyi de gebertti ona göre. Ha. Oha ne biçim yol yapıyor lan bu. Kanka adama dikkat et. Ha, tahta kılıcı var adamın ya. Çok şey değil de kesin elmas kazması var. Bu adamların elmas kazması oluyor hep. Ben senin bütün koyun kadar bizim. Kanka Ege, Ege, Ege. Ege'nin arkasında, Ege'nin orada, Ege'nin orada. Kanka aşağı düştüm. Kanka aşağı düştüm. Çok salak saçma düştüm. Ani dönüş varmış. Kanka nasıl kapalı orası? Kanka seni. Kanka yok adamı geberteceğiz, adamı geberteceğiz. Kırdı mı bize? Kanka adamı oyalarsan öldüreceğim. Kanka adamın tahta kılıcı vardı lan. Tahta kılıcı vardı. Tahta kılıç ne ya? Tahta kılıç ne? Gözünü seveyim tahta kılıç ne? Öldürdüm adamı. İzliyor musun? Info ver bana. Base'deyim. Niye giremiyorum lan? Info ver. Adam gelince söyle. Yeşil benim. Şey, yeşil o. Geliyor mu? Kanka oradan bana gelecek işte. Uçuyor mu ne? E kanka tamam gamepad ve bilgisayarla da oynayabiliyoruz. Aman boş ver kanka. Bütün yapabileceğimizi yapalım da. Kanka adam bayağı knockback veriyor bu arada da. Niye tahta kılıçla bana dalıyorsun ki oğlum? Şeref meselesi oğlum bu namus namus. Tahta kılıçla. <laughs> Yok kanka 2-3 vuruyor adam bana, hasar yok ki adamın. Kanka yolu gördüm zaten önümdeyken yaptı da. Yolla beni yenemez yani. Kanka bende de taş var. Kanka tamam demir alayım.
Tamam. Adada mı? Geliyor mu gelmiyor mu aga? Tamam. Biz gideceğiz bu sefer. Kanka ortadan biraz otlanmam lazım adamı bitirmek istiyorsak ya. Geliyor mu? Kanka yoldayken düşürür beni biliyor musun? Çok knockback vuruyor adam. Yoldayken düşürür beni. Fall damage'le öldürür. Ben aşağı ineyim daha adil olsun. Gel lan aslan parçası, sen kim köpek? <laughs> Kanka gene öldü. De bu sefer iki canım kaldı yani, öyle öldü. Kanka elma ile değil de adam Egi var yani. Adamın Egi'ni kırsak adam oynamayı bilmiyor. Bizim ortadan biraz bir... Lan çok salakça öldüm. Şey düştüm. Kanka bir 5 tane dia, 5-10 tane dia lazım. Adam base'de mi? Çıkınca haber ver. Kanka bu adam ne şeymiş lan? Kesin bu adam obsidyen bu arada, biliyor musun? Kanka %100 eminim. Adam obsidyen. %1000 milyon eminim yani. Kanka ben deneyeyim mi ya? Yoksa kasılayım mı? Git Ege bak. Emin misin? Giderim opsi çıkar. Taş mı? Kanka hiç kazmam yok. Onu bile kıracak <laughs> şey tahta kazma bile almamışım. Gelecek mi? Gel ha. Gelsin abi gelsin ya. Kanka hiç kazmam yok. Kanka o iş öyle olmuyor maalesef. Gelsin gelsin gelsin. Kanka ne kılıç almış ama. Tamam kanka. Yani kılıç almamış. Tamam kanka gelip benim base'de mi toplayacak? Egim de yok. İstediğim yerde satılırım artık. Yanlış mıyım aga? Arkalamadığı sürece sorun yok kanka. Gidip kıramam. Kazmam yok. Base'e gideceğim de adam işte. Şu adam kendi base'inde mi? Bak bir ark. Kanka kendi base, adama yakınım zaten. Base'imden şey satın alacağım. Gelsin. Ark bana benim yola gelince bak. Benim base'e açılan yol var ya. Oraya gelince info ver. Bir demir sette çekeyim de adamı tam keseyim ya, yeter. Ortada mı ne yapıyor? Kanka <laughs> vereceğin infoyu. Gel lan aslan parçası. Yolda gördüm gördüm. Gelemez, hiçbir şey yapamaz.
<laughs> Kanka demir setliyim, yemez tabii. Kesin marketteyken gelecek. Kazma alamayacağım bu arada. %90 ben marketteyken gelecek. Gelirse söyle bu arada. Geliyor mu? Gelince söyle, marketteyim. Kanka gelse öldürür biliyor musun marketteyken? Çıkamam ben hemen. Bir tane gapple aldım, dur. Biraz da yemek alayım. Kanka o benim dalmamı bekliyor, yok. Dalmamı bekliyor, dalınca aşağı düşürecek beni. Belki de. <laughs> Kanka bence şimdi de gitmem lazım ama. Kanka bakarsa baksın işte. Ama dediğim gibi işte ben gelince aşağı atacak beni. Bak, yükseliyor değil mi? Kanka ben o yoldan geçemem. Ben burada mı kaldım? Çok hızlı koyuyor aynen de. Kanka ok mu alayım, ne yapayım? İnince aşağı inince falan söyle bana. Hadi la bu bizim elmas jeneratörü çok yavaş. 3 tane lazım. 3 tane, 3 tane. Hala böyle gidiyor ama. Kayda da bakayım da. Kanka çok zevkli gidiyor benim için biliyor musun şu an? Ok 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 ok. Kanka ben de anlamış değilim. Adam çok garip oynuyor. Hile mi değil mi? Gamepad'le mi oynuyor? Bilgisayar mı? Hadi la bir tane ha. Kanka hareket edeceğim. Kanka okumu aldım. Yok diye biliyorum ama. Kanka aklına başına geldi. Gideceğim abi, ne yapayım? Kanka okula vuramıyorum. <laughs> Ben vuramıyorum. Adamda suç yok bu sefer. Vurdun mu? Kanka en dandik oku aldım ya, normal. Ne bileyim aga. <laughs> La oğlum ben niye sürekli marketten bir şey alma gereği duyuyorum? Blok yok. <laughs> Yok, blok almadım. Kanka yeni yol yapacağım en kötü işte. Ne bileyim aga. Tamam da benim o yok. Ha, anladım lan. Kanka bu adam bizim o yolu bilmiyor değil mi? Kanka ben bu yolu önceki turda hatırlıyorum. Düşmedi lan, düşmedi. Kanka info ver sürekli. Bizim yoldan ayrılınca haber var. He? Geldi mi? Kanka yolu kırayım mı? Ne yapayım? Yapar ki gene.
Kanka dur yemek yiyeyim de. Kanka Gapple alabilir. Gapple alabilir. Gapple alıyor aga. Ya Gapple alıyor ya da ok. Kanka koşuyorum da yoldan aşağı düşeceğim. Bende o kolsuzluk var yani. Bak uçurum kanka bura. Geliyor mu? Kanka demir kılıcım var aga. Elmamı yiyeyim mi? Dur beklesin elma. Kanka ortaya varınca haber. Ne kadar az? Gapple yedim aga. Oha adam VIP. Kanka adamın eksikliği falan var. Tamam kanka ne yapayım? Bu adamın mı? Arabanın mı? Kanka gidersem öleceğim. Gördüm. Kanka yok. Ayağı bile gözükmüyor da. Kanka gördüm dur. Kanka düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Kanka gözünü seveyim çok güzeldi. Kanka çok kazma öldüm ya sorry. Kanka olmaz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve video like atmayı, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza, Instagram adresimize ve NonoLive'a gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Burning bridges to the ground.